Eğlenceli bir haberle bitirelim birlikteliğimizi. Bu yıl elli üçüncüsü düzenlenen Silivri Yoğurt Festivali yine eğlenceli dakikalara sahne oldu. Festivalin en ilginç yanı yoğurt yeme yarışmasında yaşandı. Silivri halkı sürpriz bir evlenme teklifine tanıklık etti. Ünlü şarkıcı Halil Sezai de geceye şarkılarıyla renk kattı.
Tüm Silivri'nin önünde benimle evlenir misin?
Yoğurt tepsisinde altın bulmak için yarıştılar, çıkan tek taş yüzüktü. Yoğurt Festivali sürpriz evlenme teklifine sahne oldu.
Vallahi buldu. Samet buldu.
Silivri Yoğurt Festivali bu yıl elli üçüncü kez düzenlendi. Yüzlerce vatandaşın katıldığı kortej yürüyüşüyle başlayan festivalde yoğurtçular yoğurt ikram etti, el emeği göz nuru ürünler sergilendi. Festivalin en ilginç anı yoğurt yeme yarışmasında yaşandı. Yarışmada sahneye davet edilen çiftin elleri bağlandı, yoğurt tepsisinde altın bulmaları istendi. Ancak Samet Yaşar ve kız arkadaşı Şeyma Alın yoğurt tepsisinde buldukları altın değil tek taş yüzüktü.
Futbol turnuvası üç gündür devam ediyor.
Çıkan küçük o kağıt parçasını ben şey zannettim, altın zannettim.
Bugün de devam etti. Yarın artık finaller oynanacak.
Böyle bir şey beklemiyordum yani. Çok hoşuma gitti.
Plaj voleybolu turnuvasında da finaller oynanacak.
Allah herkese nasip etsin.
Genç adamın teklifi evet cevabını aldı. Bu sürpriz teklife yüzlerce vatandaş şahit oldu.
Silivri tamamen herkes şahit olsun. Evet.
Bravo.
Yoğurt Festivali'nde ünlü şarkıcı Halil Sezai de sahne aldı. Şarkılarının arasında yoğurt yemeği de ihmal etmedi. Silivri Belediye Başkanı Özcan Işıklar Halil Sezai'ye yoğurt hediye etti.
Bunu alıyorum. Birkaç tane daha yoğurt. Evet.